Farm Life'ten herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, yeni bir güvercinimiz daha geldi. Üst vasıf bir Arap geldi arkadaşlar. Şimdi Arap'ımızı birlikte inceleyelim. Zaten bunun e, kümesteki videosunu sizlerle paylaşacağım. Şöyle Arap'ı elimize aldık arkadaşlar. Burada göstermek istediğim bir şey var. Bakın kanatlarını maalesef patlatmış. Kanat telekleri patlak arkadaşlar. Kanatlarında morluk var. Kuş çok sert vuruyor. Yani çok sert oynamasının işareti gösteriyor. Kanatlarını patlatıyor. Tabii ki bu hani bir rahatsızlık yapıyor tabii ki ileride. Kanatları çok fazla patlatan kuşlarda ya kendi kendine bağışıklık sistemiyle idare edecek, toparlayacak ya da kanat teleklerinde çürüme meydana gelecek. Kalıtsal bir hastalık meydana getirecek. Şimdi Arap bu arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Ah, düştü. Neyse, kuşun zaten videosunu ekliyorum arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Evet. Bu kuşu uçurmaya gerek yok. Bu kuşun e, kanatlarını bantlıyoruz ve Arap kümesimize hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Arap kümesi, kümesimize koyuyoruz. Arap kümesimizde artık damızlıklardan bir tanesi olacak kuşumuz. Çıkan yavrulardan uçuracağız tabii ki. Çıkan yavrulardan uçumlarına devam edeceğiz. Şimdi kuşumuzun kanatlarını bantlayalım ve Arap kümesimize gidelim.
Hangi? Yok yok, tam tersi var. Aynen. Uçmadım abi. İlaç verdi bana.
Ee, evet, kuşumuzu Arap kümesimize koyduk arkadaşlar. Buranın daha yuvalıklarını yapmadık. Hava biraz sertti, bozuktu. Ondan dolayı e, yapamadık ama yapı çalışmalarımız devam ediyor. Video tamamlandığında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ek, ekstra olarak kereste ihtiyacım var. Onları gidip alacağım. Daha sonrasında da yapı videomuzu tamamlayacağız. Araplarımız beş tane oldular. Dediğim gibi en az üç takım kuş yapacağız burada. Bir tane daha Arap almamız gerekiyor arkadaşlar. Eşleri tamamlamamız gerekiyor. Daha sonrasında da alacağımız yavruları artık uçuracağız. Başka kümeste uçuracağız arkadaşlar. Arap kimden geldi? Göktürk Yıldırım'dan hediye geldi arkadaşlar. Ee, tabii ki bütün yavrular Göktürk Yıldırım'ın kümesine gidecek ve orada bu Arapların yavrularını uçurup oyuna sokacağız. Burada biliyorsunuz Farm Life'da uçan kuşlar oyuna girmek üzereyken atmaca tarafından avlanıyorlar. Onun için burada farklı bir sistem geliştirdik ama gene de tehlikeye atmak istemiyorum. Arapları çoğaltmak istiyorum. Araplar çoğaldığında Daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Kaliteli bir Arap kümesimiz oldu sayılır. Birkaç tane daha belki alırız. Bir tane daha kesin alacağız. Yani üç takıma kesin tamamlayacağız kümesi. Ama daha sonrasında bilmiyorum. Gene güzel Arap bulursam, bunlar gibi güzel Araplar, eski Araplar bulursam arkadaşlar almaya devam edeceğim. Kümesimizi dolduracağız ve daha sonrasında da Arap üretimine başlayacağız. Çıkan yavrulardan kuşların damarları ile ilgili de bilgi sahibi olmuş olacağız. Şöyle biraz kuşlarımız yemlensinler. Kümes içerisinde yem bırakmıyorum biliyorsunuz. Ama Arapları e, damızlık yapacağımızdan dolayı ne, ne olacak? Tabii ki yuvalıklarını koyduktan sonra e, kümes iç sistemini oturtturduğumuzda kümes içerisinde artık yem olacak. Yani Arapların e, yemlikleri içeride olacak. yirmi dört saat yem yiyebilecekler. Yani dışarıda yemlememize gerek kalmayacak. Biraz daha böyle e, kümes yapılmadan dışarıda yemlemeye devam ediyorum. Kuşları biraz da izleyelim arkadaşlar. Dışarı çıksınlar, hava alsınlar. Kuşları görelim. Ne zaman uçacaklar diye soran var. Arkadaşlar artık uçmayacaklar. Kuşları zaten uçurduk, gördük. Kuşlar kendini gösterdi, belli etti. Bu kuşların uçmasına gerek yok. Uçup da kuşları kaybetmek istemiyorum. Açık açık söylüyorum. Ee, zaten hani kuşlar geldiğinde ikinci gün kanatları çözüldü. Uçum yaptılar, yaptılar sayılır. Yaptılar yani. Kuşları havada gördük. Ee, onların da videoları kanalımızda mevcut. Kanalımızdan bakabilirsiniz. Facebook'ta da paylaşmıştım. Hani kuşun oyunu belli. Kuşlar daha dördüncü gününde Facebook'ta paylaştığım e, videosu kuşların dördüncü gününe ait arkadaşlar. Yani o kuş nereye oynayacağını bilmiyor. Hangi kümes nere, ineceği yer nere, eğitimi yok. Eski kümesinde oynamış, gelmiş burada aynısını yapmaya çalışıyor. Ona rağmen kümese oyun yapmaya çalışıyor. Benimsemeye çalışıyor. Ona rağmen e, ben çok beğendim. Yani o kuş burada yavruluğunu geçirmiş olsaydı, ilk oyununa bu kümeste başlamış olsaydı çok daha farklı oynardı arkadaşlar. Çok daha güzel oynardı. İşte bunu görebilmek için bu kuşları damızlığa çektik. Yani bunların yavrusunu e, uçacakları kümeste uçurmamız gerekiyor. Burada da değil. Yani eğer başka bir kümeste uçacaksa bu kuşların yavrusunu alıp o, kuş, o kümese götürmemiz gerekiyor. O kümeste büyümeleri gerekiyor. O kümeste <clears throat> ilk kanatlarını almaları gerekiyor. İlk nefeslerini yapmaları gerekiyor. Ve ilk eşleşme, ilk yavruyla aynı kümeste yaparsa o kuş daha da farklı oynar arkadaşlar. Tamamen orayı evi sayar ve bütün yapabildiği bütün enerjisiyle, gücüyle tüm damarındaki oyunu orada sergiler. Tam anlamıyla o anda oynamaya başlar arkadaşlar. Onu görmek istiyorum. Ondan dolayı yavru alacağız. Çok fazla açılmayın. Siz yemek yedikten sonra başlıyorsunuz sağa sola gitmeye. Bir tane Arap'ımızın kanadı bantlıydı. Bantı çözmüş galiba ya. Nerede o? Aynen, bant bırakmamış ki. Çürük bant gitmiş arkadaşlar. Yeni gelen Arap kuşun da kanadı çözük. Kendi kendine çözmüş. Ben çözmedim. Yapacak bir şey yok.
Kaçarsa da kaçar. Kendi bileğinin hakkıyla bantı çözerek kendini özgür bıraktı. O yüzden tekrar bağlamam. Benim huyum budur arkadaşlar. Kuşu ben bağlayayım. beş dakika sonra çözsün, daha bağlamam onu. Bağlamam yani, bağlayamam. O kuş hak etti. Şimdi beş tane kuşumuz oldu. Yeni kuş kümeste. Biraz kümese alışacak. İlk gün kümese alışır. Bakın e, dün gene Araplarla bir video yaptım. Araplar vardı videoda. Konu farklı olsa da Araplar vardı. E, yeni gelen kuş kümesten çıkmadı. Ama bakın bugün dışarıda. Dışarı çıktı. Yemiyor. Diğeri de aynı şekilde yeni kuş kümeste. Önce kümese bir alışacak. Daha sonra kümesin dışına alışacak. Daha sonra dış ortama alışır. Tabii uçum, uçum yaptırmayacağımız için çok problem değil ama alışacak arkadaşlar. Yavaş yavaş. İzleye izleye. Son e, bir önceki gelen Arap buydu. Bunun içinde çok güzel şeyler söyleniyor. Uçurmayacağım. Söyleyen kişiye güveniyorum çünkü arkadaşlar. Bugüne kadar söylediği her şey söylediği gibi çıktı. Hiç hatasız. Ne söylediyse fazlasını gördük. Azını görmedik. Söylediği kadarını da görmedik. Her zaman fazlasını gördük. Ondan dolayı veren kişiye güveniyorum. Uçurmaya gerek yok diyorum. O ilk e, iki tane Arap getirmiştik. Onlar için de aynısını söylemişti. Bunlar uçurmana gerek yok dedi. Yavrusunu al, yavrusunu uçur. Ya da istiyorsan uçur dedi yani. Dördüncü gün at havaya bak. Aynen arkadaşlar dediğini yaptık. İyi ki o havaya attığımız, yani kendi kalktığı anda iyi ki kaybetmedik kuşu. Kuşları kaybetmedik. İyi ki. İyi ki kaybetmedik. Şimdi ben bu videodan sonra keresteciler fabrikasına giriyorum. Eksik malzemeler var arkadaşlar. Şimdi hesaplamalarını yaptık. E, çizimini yaptım. Plastik yuvalıklarımız vardı. Hep onları attık tabii ki. Hani kullanmıyoruz diye atmıştık. Şimdi plastik yuvalık almam gerekiyor. Onları tamamlayacağım. Daha sonrasında e, geleceğim. Bizim kedi yavru yapmış. Onlara bakacağım arkadaşlar. Kedinin e, yavruları yapılmış. Yani ya, kedi yavrulamış. Ona da ilgi bilmiyorum. E, çekim yapar mıyız? İster misiniz bilmiyorum. İsterseniz çekeriz. Bir İran kedisi yavru yaptı arkadaşlar. Kuşlarımız böyle. Güzel oluyor ya. Arap kümesimiz güzel oluyor. Benim hoşuma gitti. Sizin hoşunuza gitti mi bilmiyorum. Arapları beğeniyor musunuz? Kümesi beğeniyor musunuz bilmiyorum. Ya da bir öneriniz var mı? Burayı Arap, Arap kümesi yapmamın sebebi e, burada kaç tane kuş olur arkadaşlar? Burada on, on çift kuş bakılabilir bu kümeste. Yani on çiftlik bir güvercin kümesi bu.
İçerisine bayağı bir e, ne kadar sığarsa yuvalık yapacağım. Tünekler koyacağım arkadaşlar. Yani on çift Arap olsa bu kümeste bizi bize yeter. Bol bol yeter arkadaşlar. Bol bol yeter yani. Araplara ayrı, ayrı bir sevgim var. Arapların yeri bende her zaman ayrı. Eskiden Arap kuş mesela olurdu. Çok eskiden Arap hata yapmaz derdiler. Arap her zaman iyi çıkardı. Ama daha sonrasında tabii yıllarca kuşlar bozuldu. O zamanki kuşlar yok. otuz sene önceki kuşlar, o otuz sene önceki Arapları bulmak zor arkadaşlar. Çok zor. Yani bulduğumuz zaman işte böyle saklıyoruz. Elinde olan abilerimiz var. Biliyorum. Onlar da korumaya çalışıyorlar. Kesinlikle piyasaya ne fotoğrafını paylaşıyorlar ne satılığa çıkarıyorlar. Ellerinde saklıyorlar. Sadece Arap bakan abilerimiz var. İş adamı abilerimiz var tanıdığımız. Ama dışarı kuş vermiyorlar arkadaşlar. Bir kare fotoğraf alamıyorsunuz. Durumlar böyle. Evet sevgili dostlarım. Araplarımızı beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Bay bay.